Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi yine bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Geçen bir olduğu gibi size online kafa topu çekeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bizim kanaldaki arkadaşlarımız Minecraft'ta bir seri oluşturduk biz. Söylediğim gibi diğer online kafa topu. Ama arkadaşlar ben yoktum. Nedeni ise diş yok. Dişçiye gitmemiştim arkadaşlar. O gün yok. O yüzden arkadaşlar gelemedim o videoya. Neyse, lafı fazla uzatmayacağım. Direkt videoya geçelim istiyorsanız. Bugün yine 3 maç atacağım arkadaşlar. Evet, biraz kombin yok ama kombin önemli değil arkadaşlar benim için. Yok. Profesyonelde yapalım. Yenersek arkadaşlar geçeriz yine. Evet arkadaşlar, ben er meydanından alıştığım için hiç özel güç kullanmadan gideceğim bir kere, ne olacak bakalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Biraz kendimi geliştirdim arkadaşlar. Özel güç kullanıyorum. Evet arkadaşlar. Videoya girmeden de zaten biraz oynamıştım. Kendimi geliştirdim iyice biraz. Diğer videomu daha profesyonel, daha iyi, daha iyi oynayış tarzımla bu videoyu size sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum oyunda. Kendimi geliştiriyorum arkadaşlar. Arada sırada bazen diğer oyun modlarına girerek arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar değişik modlar gelecek. Görev modu gibi mesela. Öyle modlar gelirse arkadaşlar hiç merak etmeyin, onları da çekeceğim. Yani hem Minecraft'ta seri yaptık biz kanaldaki arkadaşlarımızla arkadaşlar. Hem de ben böyle bir eğlenceli videolar çekmeyi seviyorum arkadaşlar. Bana eğlenceli geliyor. Tabi bana eğlenceli gelmesi önemli değil. Size de eğlenceli gelmesi önemli. Ama arkadaşlar ben bu oyunu oynarken gerçekten zevk alıyorum. Siz izlerken zevk alırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz kanalımda. Evet arkadaşlar. Arkadaş seriye bağladı. Yedikçe yiyor. Üstüne gidelim biraz. Tamam. Atamadım. Çok güzel. 8-4 arkadaşlar. 27 saniye var. 9 gelir mi? 10 yapmaya çalışacağım. 9 tamam. Evet arkadaşlar, 10 yapacağım bu maç. Aklıma koydum çünkü. Evet, 10 oldu. İlk maçımızda arkadaşlar galiba alnımızın teriyle çıkacağız. 11 oldu. Evet arkadaşlar, 12. 13.
Adam atamadı. Çok güzel. Şans bizden yana. Ya oyunda şans önemli. Evet arkadaşlar. İlk maçımızdan 13'e 4 ayrılıyoruz arkadaşlar. Ve bütün para bizim. Evet arkadaşlar, geçtim. Evet arkadaşlar, şimdi yıldız oynayacağım bir kere. Nasıl bir rakip gelecek karşımıza, çok güzel. Rakibimizin 11 taraftarı var arkadaşlar. İyi bir maç olacak galiba. Klon kaleci alacağım. Buradan alıp gideceğim. Evet arkadaşlar. Güzel maç olacak galiba. Gel bakalım. Evet. 1-0 arkadaşlar. 1-0 öndeyiz. Adıma baktıkça ya. Adıma baktıkça var ya. Adım çok değişik arkadaşlar. Evet. İkinci golümüzü de yedik. Ya. Bayağı ciddi bir lag oldu orada. Evet, 3-2. 3-2 oldu arkadaşlar. Hedef arkadaşlar 3 maçta 3 galibiyet. İnşallah. Gel bakalım hacı. Hoppa, çok güzel. Ya yapma bunu bana ya. Seriye bağladık abi ya. Hadi be. Bu maçta şans yok arkadaşlar bizde. Sana şöyle bir buz. Atalım ya. Abi çok saçma bir gol yedim ya. Sinir oluyorum şu geç zıplamalara ya. Klon kaleciyi açardım da çok güzel arkadaşlar. 30 saniye var ve şu an bu maçı çevirebilirim. 6-5 oldu. İnşallah çevireceğiz ama rakibimizin 3 tane özel gücü var ve 6-6. Evet, çok güzel. Ah, klon kaleciye basacaktım ya. Evet arkadaşlar, o kaçıyor, biz kovalıyoruz şu an. Gel bakalım. Batuk. G. Evet arkadaşlar, 8 oldu. Hedefime ulaşmaya çalışacağım. Hadi bir gol çok rahatlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, klon kalecimizi açıp rahatlıyoruz artık. Evet. Bu maç bizim arkadaşlar. Gitme klon. Bravo. Evet arkadaşlar, bu maçtan da galibiyetle ayrılıyoruz. Evet. Bunu da geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yine yıldız oynayacağım arkadaşlar. Çünkü süper yıldıza girersem arkadaşlar bayağı atar. Güzel arkadaşlar. Bize göre bir rakip verdi. Taraftarlarımız neredeyse aynı. Evet. Özel güçlerimizi alıp gidiyoruz.
Arkadaşlar videonun çok kısa olmaması için zaten geçen gün arkadaşlarımız sağ olsun kanalın şeyi açmışlar böyle 15 dakikadan uzun video çekebiliyoruz artık. Bu maçta arkadaşlar 3 maç çekmeyeceğim galiba. 5 maç olarak 5 maç çekeceğim. 6'ya da çıkabilir arkadaşlar. Oyun o kadar çok zevkli ki bırakılmıyor arkadaşlar. Yani siz de izlerken zevk alıyorsunuzdur inşallah. Gel bakalım. Çat. Hacı ya. Gol be, bravo. Ya abi ya, en sinir olduğum gol bunlar ya. Ya şanssızlığın dibine vurdum şu an. Arkadaş attı golü. Gel bakalım. Hop. Sana buz atayım mı? Sana buz atayım mı sana? Abi buz boşuna gitti. Neyse. Birinci gücüyle atarız bize. Hoppa. Şimdi arkadaşlar bir gol daha atıp 10 saniye kala falan klon kalecimi açmayı düşünüyorum. Ya arkadaş ya. Neyse niye atıyor ya? Hadi be, hadi be. Niye bir gol be? Aç klon. Helalsin be, bravo. Evet arkadaşlar en azından berabere bitsin, çok güzel. Klon kalecisi sağ olsun. Orada çok iyi düşündüm. Evet arkadaşlar 3. maçımız da böyle. Şimdi hemen yine bir yıldız oynuyoruz. Evet. Alan Harper. Alan Harper. Evet. Yanlış okumamışım. Çünkü bir an öyle geldi bana. Evet arkadaşlar. Rakibimiz şu an özel güç oluyor galiba. Maç yükleniyor hala. Maç başlıyor arkadaşlar. 3, 2, 2, 1. Evet. Alan savunması yapacağım bu maçta. Yani full defansif oynayacağım. Sadece gol atmak için böyle ortalara falan çıkacağım arkadaşlar. Gitti pozisyon elimizden ya. Abi ne kadar herifsiz ya. Evet arkadaşlar şu an ciddi bir lag oluştu. Ama beraberliği getireceğim.
Getireceğim arkadaşlar. Kafama taktım. Gelecek. Evet. Beraberlik geldi. Bu sefer olmaz. Ah be, az daha giriyordu. Evet arkadaşlar, 3-2. Umarım arkadaşlar oynayışımı beğenir. Biraz acemiyim. Eğer benimle oynamak isterseniz ekleyebilirsiniz. C4 Ustice. Bu rahat yenersiniz beni arkadaşlar. Çünkü çok berbat oynuyorum. Videoda olduğu gibi. İnşallah arkadaşlar beğenirsiniz ve 5-4. Çok güzel. Evet. 6-4 çok güzel. Defansıma kapanıp bir daha zıplamayacağım abi öyle şutlarda. Ye bir tane. Ben sana yapacağımı biliyorum hadi. Ya abi böyle haksızlık olmaz ama ya. Hadi be, 10 saniye bir gelmedi ha. Hoppa. Çok güzel. Klon kalecimizi aç. Ve artık maç bizim. Eyvallah Alan Harper. Bu maçı bize verdiğin için çok teşekkür ediyoruz sana. Evet arkadaşlar, dördüncü maçımız oldu galiba. Çok iyi gidiyoruz şu an. 3 galibiyet, 1 beraberlik kaldım. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben bu oyunda fazla tipe düşkün değilim. Mesela bu kardeşimiz de benim gibi tipe düşkün değil. Tip önemli değil arkadaşlar. Oynayış önemli. Bazen karşıda çıkıyorlar arkadaşlar böyle biri. Bir bakıyorsunuz 2K, 1K taraftarı var yani. Her şey olabilir arkadaşlar. Tip önemli değil oyunda. Oynayış önemli. Evet, 1-0. Nescan 98 karşısında 1-0 öndeyiz. Attırmayacaktım ben sana golü ya. Belliydi zaten 1-1 olacağı. Bravo. 2-1. Bravo bana. Hoppa. Arkadaşlar ilgilendiğim bazı kanallar da var. Onlardan da bazen göz gezdiriyorum. Göz gezdirip arkadaşlar biraz onların oynayışını kendi oynayışımın üstüne katıp arkadaşlar daha iyisini yaptım. <clears throat> Sesim bir garip bugün. Abi senle biz top mu atışacağız? Hadi bir gol ya. Sonuna kadar hak ettiğim maçı var ya. Bravo. Çok güzel bir şeydi. Çok güzel gol oldu yani. Ben beğendim. Hadi bakalım.
Sen kime fake atıyorsun? Bilerek buz yedik orada. Adam galiba ateş şutunu aldı. Ya adamın arkasına gitti o şut ya. Ben gol sandım. Hayır, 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 hayır. Sağ ol. Evet arkadaşlar, yenilgi almak istemiyorum ya. Harbiden. Ya abi yesem ne olacak? Gol. Evet. Defansıma kapadım. Ateşli şutu açtı arkadaşlar. Müthiş bir gol attı kardeşimiz. Evet. Bu maçtan da arkadaşlar beraberlikle ayrıldık. Çok uzun sürmeyeceğim arkadaşlar. Son maç. Sizler için bir kere süper yıldız oynayacağım arkadaşlar. Bakalım karşımıza ne tür bir rakip verecek? Evren Ceviz. Evet. Böyle bir rakip verdi karşımıza. Böyle bir rakip karşısında özel güç almadan olmaz arkadaşlar. Kardeşimizin tipi de yakıyor. Gerçekten. Evet. İlk golümüzü yedik. Olsun. Ya. Bir gol atsak yeter şu an. Top sektirme keyfi. Ya arkadaşlar, yenilsem de canım sağ olsun. Hep yeneceğim, berabere kalacağım diye bir kural da yok. İlla ki arkadaşlar yenilmek lazım bazen. Oyunun tadı öyle daha iyi çıkıyor. Öğreniyoruz yani kaybetmeyi. Bazı şeyleri kaybettiğimize üzülmüyoruz artık. Çünkü kaybetmeyi öğreniyoruz. Abi öyle böyle adam 8 attı ya. At geç ya, at geç. Hadi sen niye bu kadar trip attın? Baksana 9 tane attı adam. Arkadaşlar daha 5 gol atmam lazım adama yetişmem için. 6 gol lazım bana 60 saniyede. Şu an hala 5 gol lazım öne geçmem için. 6 gol lazım yine. Ya yapma bunu bana ya. Olsun. <clears throat> Zaten iki etkinlikleri de geliyor bazen. Süper Yıldız'da oynayıp kasarım. Çok güzel. Evet arkadaşlar, efsaneyi de yavaş yavaş alıştım aslında. Efsanede şu ana kadar iki kere girdim. İkisinde de kazandım. X2 etkinliğinde. Gerçekten çok güzeldi. Onun hepsini de şey harcadım. Tipi harcadım ama o çar arkadaşlar şifresini unuttum. Çıkış yapmıştım ondan. Onun şifresini unuttum ve bu çardayım. J4 değildi onun adı. Oksijen galiba. Bu maçı çeviremeyiz. Bravo. Çevirebiliriz arkadaşlar. Bravo. Çok güzel. Evet arkadaşlar. İnşallah bir gol yemeyiz. Gol be, bravo be. Hadi. Yeme acı. Ya yapma bunu bana ya. Hayır ya. Hayır arkadaşlar ya. Büyük kale özelliğim vardı aslında. Her neyse arkadaşlar. Bu maçtan da beraberlikle ayrıldık. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten ben oynarken çok zevk aldım. Siz de zevk alırsınız izlerken. Evet arkadaşlar, benimle oynamak isterseniz ekleyin. Oynayalım. Çok güzel arkadaşlar. Gitmeden bir son maçta bir şey yapayım. Evet arkadaşlar, son maçlarım böyle. Bakın neredeyse hepsi yenilgi. Evet arkadaşlar, ekleyin C400 birlikte oynayalım sizlerle. Ben çok zevk alırım arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin.